Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün arkadaşlar Windows XP'de system32 silmeyi deniyoruz. İlk önce elle silmeyi denemek istiyorum. Şimdi bilgisayarıma tıklayalım. Buradan yerel disk Windows dedik. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Şimdi system32 nerede? Aha burada. Buradan sil. Evet. Nasıl silinemez ya? Sen şimdi system32 silemiyor musun?
Yok.
Sistem silelim. Tamam. Öyle olsun. Silinemiyor. O zaman biz de şöyle silelim. Şöyle. Elle silemiyoruz arkadaşlar. Demek ki elle silinemiyormuş.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Fontları silelim. Font sil. Silinemiyor mu? Sil dedim. Aa, silindi birazcık bir şey. Bir şeyler silindi arkadaşlar. Biraz daha sileceğim bakayım. Aa, siliniyor. He. Evet. Şu tamalar silinemiyor ya. Ay. Şunlar silinemiyormuş. Evet, şunlar silinemiyor. Şu tamamen silinemiyor. Aa, geri geldi. Aa. Böyle oynatabiliyor muyum? Ne güzel.
Şöyle bir şeyler yapıyorum bir saniye. Şöyle şöyle ağız yapalım. Ne biçim ağız bu?
Windows Update silinemiyor. Silinemeyenleri şuraya alalım. Saniye. Nasıl sil bakayım. Hı. Regedit'i sildik. Evet. Evet. Güzel. Notepad defteri sildim. Sil. Explorer'ı silelim mi? Silinemiyor. O zaman bunu da silelim. Tam bunu da sildim, geri geldi. Şu Windows Update'de ne?
Bu ne? Arkadaşlar ben yazmıyorum. Bunlar silinemiyor mu? Siliyoruz. Güzel. Ne oluyor? Evet. Evet. Ne oluyor abi? Bunu sil. Tüh. Çok gizli dosyalara giriyoruz arkadaşlar.
Oh, oh my God.
Bir saniye be arkadaşlar. Alo? Aha buldum seni. Sil. Aa sildim CMD. Şunları da silelim. Lan geri gel. Evet arkadaşlar, vurucu darbeyi yapalım mı? Evet arkadaşlar, şimdi çok gizli işler yapacağız. Sistem 32 sileceğiz. Del. Yanlış yazdım. Hah. Diğer türlü koymam lazım galiba. Evet. Windows. Windows
Seni banlıyorum çünkü sen gerçekten bir geri zekalısın. Sen söylediğimi bile anlamamışsın.
System 324 32 Enter. Evet. Oo! Galiba sildik. Oo, sistem 32 gitti. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Kapat. Kapat. Kapatma ekranı gitmiş. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows XP açılmıyor. Çünkü neymiş? Windows aşırı dosya eski ve bozulmaları var.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
HAL DLL silindiği için Sistem 32'den Windows açılmıyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
O zaman gelelim videonun sonuna. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutma.